Bismillahirrahmanirrahim. Çok aziz ve muhterem takipçilerim, bugün Ramazan ayının on dokuzu. Allah izin verirse bugünkü buluşmamızda sizlerle on dokuzuncu cüzden bazı ayetler hakkında bilgi paylaşımında bulunmaya gayret göstereceğim. on dokuzuncu cüzde Furkan Suresi ki Kur'an-ı Kerim'in yirmi beşinci suresi oluyor. Furkan Suresi yirmi birinci ayette başlıyor. Toplamda yetmiş yedi ayet olan suremiz bitiyor. Arkasından Şuara Suresi toplamda iki yüz yirmi yedi ayet. Bu suremiz bitiyor. Ve yine arkasından bir diğer mübarek sure Neml Suresi başlıyor. Neml Suresi toplamda doksan üç ayet. İlk elli beş ayeti ise bu cüzde tamamlanıyor. on dokuzuncu cüzden Furkan Suresi ilk paylaşacağımız ayetler çok ibretliktir. Kıyamet günü zalimlerin halinden bahsediyor. yirmi yedinci ve otuzuncu ayet-i kerimelerde buyuruyor ki Bismillah ve yevme ya'addu zalimu ala yedeyhi yekulu ya leyteni ittehaztu ma'ar rasuli sebila ya veyleta leyteni lem ettehiz fulanen halila lekad adalleni ani'z-zikri ba'de iz ca'eni ve kâne şeytanu lil insani khazula ve kâle'r rasul ya Rabbi inne kavmi ittehazû hâzel Kur'ân mehcûrâ diye bitiyor. Burada çok ibretliktir. Ayetlerin sebebi nüzulü var. Peygamber Efendimiz'e iman eden bir kişi kendi avenesi, kavmi, etrafındaki arkadaşları sen Muhammed'e iman etmekle yanlış yaptın, akılsızlık ettin gibi sözler söylüyorlar. Ne zaman ki gider ona yanlış iş yapar, yanlış sözler söylersen seni tekrar aramıza alırız. Toplumsal baskı uyguluyor tabiri caizse. O kişi de maalesef bu hatayı yapıyor. Onun üzerine bu ayetlerin nazil olduğu bilgisi vardır. Ancak şunu unutmayalım ki aşağı yukarı paylaşımlarda zaman zaman e, sizlere söylüyoruz. Bir ayetin veya surenin sebebi nüzulü hususi olabilir ama anlamı, manası umumidir ve kıyamete kadar geçerlidir. Ayetlerin meali şöyle: o gün zalim kimse çaresizlik içinde ellerini ısırıp şöyle diyecek. Ne olurdu ben de peygamberle beraber aynı yolu tutsaydım. Yazıklar olsun bana. Keşke falana dost edinmeseydim.
Andolsun Kur'an bana geldikten sonra beni ondan o saptırdı. Zaten şeytan insanı yardımcısız bırakıverir. Peygamber, ey Rabbim, kavmim şu Kur'an'ı terk edilmiş bir şey haline getirdi dedi. Değerli takipçilerimiz, müfessirler diyorlar ki, Tebbet yeda Ebi Leheb diyen Kur'an, yani Ebu Leheb'in ismini anan Kur'an, burada bu zatın ismini de anabilirdi kişinin. Ama insanoğlu diyebilirdi ki bu ayet ona inmiş. Onun için Allah-u Alem Rabbimiz özellikle o kişinin ismini zikretmiyor ki her kim peygambere karşı yanlış yaparsa Allah korusun bu ayetlerin muhatabı oluverir. Hemen arkasından peş peşe Rahman'ın has kulları altmış üçüncü ve yetmiş yedinci ayet-i kerimede peş peş ben sadece ilk ayetin metnini okuyup arkasından meallerini size arz etmeye çalışacağım. Ve ibâdur rahmânillezîne yemşûne alel ardı havnan ve izâ khâtabahumul câhilûne kâlû selâme. Ben özellikle zaman zaman darlandığımızda hayatın getirdiği bir takım zorluklarda bu ayeti hemen nefsime hatırlatıveririm ve etrafıma da söylerim. altmış üç ve devamında şöyle buyuruyor. Rahman'ın has kulları yeryüzünde vakar ve tevazu ile yürüyen kimselerdir. Cahiller onlara laf attıkları zaman selam der geçerler. Hani dilimize geçmiş güzel bir terkip vardır. Birisi bizi darladığında veya zorladığında ne deriz? Hadi kardeşim Allah'ın selameti üzerinize olsun deriz. Devamla buyuruyor ki, onlar Rablerine secde ederek ve kıyamda durarak geceleyenlerdir. Onlar şöyle diyenlerdir. Ey Rabbimiz, bizden cehennem azabını uzaklaştır. Gerçekten onun azabı sürekli bir helaktır. Şüphesiz ne kötü bir durak ve ne kötü bir konaktır orası. Onlar harcadıklarında ne israf ne de cimrilik edenlerdir. Onların harcamaları bu ikisi arasında dengeli bir harcamadır. Onlar Allah ile beraber başka bir ilaha kulluk etmeyen, haksız yere Allah'ın haram kıldığı cana kıymayan ve zina etmeyen kimselerdir. Kim bunları yaparsa ağır azaba uğrar. Kıyamet günü onun azabı kat kat artırılır ve horlanmış olarak orada ebedi kalır. Ancak tevbe edip de inanan ve salih amel işleyenler başka. Allah işte onların kötülüklerini iyiliklere çevirir. Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir.
Kim de tevbe eder ve salih amel işlerse işte o Allah'a tevbesi kabul edilmiş olarak döner. Onlar yalana şahitlik etmeyen, faydasız boş bir şeyle karşılaştıkları zaman vakar ve hoşgörüyle geçip gidenlerdir. Onlar kendilerine Rablerinin ayetleri hatırlatıldığı zaman onlara kör ve sağır kesilmezler. Onlar, ey Rabbimiz, eşlerimizi ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı kıl ve bizi Allah'a karşı gelmekten sakınanlar, sakınanlara önder eyle diyenlerdir. On, işte onlar sabretmelerine karşılık cennetin yüksek makamlarıyla mükafatlandıracaklar ve orada esenlik dileği ve selamla karşılanacaklardır. Onlar ebedi kalırlar. Orası ne güzel bir durak ve ne güzel bir konaktır. Ey Muhammed de ki, duanız olmasa Rabbim size ne diye değer versin? Siz yalanladınız, öyle ise azap yakanızı bırakmayacak buyuruyor. Özellikle son ayette duanız olmasa idi Rabbim size niye değer versin? Kul mâ ya'be'u bikum rabbi levlâ duâukum. Duanın kıymetini anlatan önemli ayetlerden birisidir. Arkasından yirmi altıncı sure, Şuara suresi başlıyor. Bu sure ağırlıklı olarak Allah'ın birliği, peygamberlik, vahiy ve ahiret inancı gibi konular ele alınmaktadır. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'den, onun kaynağından, şanının yücelliğinden ve müşriklerin Kur'an karşıtı tutumundan bahsedilmekte, örnek ve ibret alınması için bazı peygamberlerin kıssaları ve tebliğlerinden kesitler verilmektedir. Bu kıssalarda tarih sürecinde insan karakterinin değişmediğine, bu sebeple insanda gerçeği inkar etme eğiliminin her dönemde görülebileceğine, insanoğlunun zenginlik, iktidar, nüfuz ve şöhret düşkünlüğüne, kitlesel kültür ve ideolojilere körü körüne bağlılığına dikkat çekilmektedir. Kur'an'ın bir şair tarafından meydana getirildiği iddiaları çürütülmekte, gerçeği kabul etmeyen dönemin şairleri yerilmekte, ancak mümin ve makbul şairlerin de bulunduğu ifade edilmektedir. Bu sureden iki ayeti örnek vermeye çalışacağım. İşte dört ayeti, yüz seksen bir ve yüz seksen dördüncü ayet-i kerimeler ki ticaret ahlakından bahsediyor. Ölçüyü tam tutun, eksik verenlerden olmayın. Doğru teraziyle tartın. İnsanların hakkı olan şeyleri kısmayın. Bozgunculuk yaparak yeryüzünde karışıklık çıkarmayın. Sizi ve önceki nesilleri yaratana saygılı olun. Neml suresi elli beşinci ayet ile bitiyor.
Arkasından Neml suresi geliyor ama Neml suresi bu cüzde yetmiş beşinci ayet ile bitiyor. Neml suresi hakkında şunları paylaşmak isterim. Bir önceki Şuara ve bir sonraki Kasas sureleriyle bir bütünlük arz eden Neml suresinde Allah'ın birliği, peygamberlik, vahiy ve ahiret hayatı gibi İslam'ın inanç esasları ele alınmaktadır. Şuara suresinde olduğu gibi bazı geçmiş milletlerin ve bunlara gönderilmiş olan peygamberin kıssalarından kesitler sunulmak suretiyle insanlara öğütler verilmekte ve anlatılan olaylardan ibret almaları istenmekte. Hazreti Süleyman hükümdarlığı ve Sebe kraliçesiyle yani Belkis'le olan öyküsüne genişçe yer verilmektedir. Kozmik deliller gösterilerek Allah'ın sonsuz ilmi ve kudreti ispat edilmekte, kalplerde gizlenenler dahil olmak üzere evrende var olan hiçbir şeyin Allah'a gizli kalmayacağı, kalamayacağı, müşriklerin yaptıklarının ise batıl olduğu vurgulanmaktadır. Ayrıca kıyamet alametlerinden biri olan Dabbetül Arz'ın çıkarılacağı haber verilmekte, mahşer gününde karşılaşacak durumlar ve olaylar tasvir edilmektedir. Bu sureden, yani Neml suresinden e, ilk beş ayetin mealiyle bugünkü buluşmamızı bitirmek istiyoruz. Buyuruyor ki, Tasin, bunlar Kur'an'ın gerçekleri açıklayan kitabın ayetleridir. Namazı kılan, zekatı veren ve ahirete kesin bir şekilde iman eden müminler için bir hidayet rehberi ve bir müjdedir. Ahirete inanmayanların yapıp ettiklerini şüphesiz kendilerine güzel göstermiş olduk. Bu yüzden şuursuzca eğlenip dururlar. İşte en ağır cezayı hak edenler bunlardır. Ahirette en çok ziyana uğrayacak olanlar da yine bunlardır mealinde ilk beş ayeti sizlerle paylaşmış oluyorum. Rabbim her türlü yanlışlıktan cümlemizi muhafaza buyursun. Attığımız her adımda aziz Kur'an'ın peşinden giden, mübarek Kur'an'a tabi olan hayırlı ve bahtiyar kullarından eylesin diyorum. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum.